İyi akşamlar arkadaşlar. Ay şu anda öyle bir yağmur yağıyor ki. Bir anda hava değişti. Şakır şakır yağıyor. Ama yağsın ya. Susuz kalmayalım. Her taraf yıkanıyor. Tozlar yapışıyor. Telefonumla da yağmur damlıyor. Ondan sonra ben hiçbir daha çekim de yapamam. Ondan sonra oturur kalırım. Ne güzel yağıyor ama. Sakin sakin. Bir anda bir rüzgar çıktı daha evvel. Şimdi sakin yağıyor. Akşam ezanını beklerken dedim bir çekim yapayım. Birleştireyim çekimleri, editleyeyim. Size de bir görüntü olsun. Bakın. Bu biberleri ayırdım oradan. Hepsi bir yerdeydi. Ayırdım. Bugün olacak, bunda çiçek vardı. Büyüyecek inşallah ya. Kimini de böyle buraya koydum. Şöyle. Sardunyaları. Arkadaşlar size bir şey anlatayım. Bu folyo ile sardım bunların etrafını. Hem görüntüsü güzel olsun diye. Hem de hoş oldu benim. Ben beğendim. Bakar mısınız? Siz de böyle yapın. İyi fikir. Boyamakla uğraşmayın. Bunu da buraya aldım. Başka bir saksıdaydı bu. İyi çiçeklerim çiçeklerim. Bu da aloe vera ektim. Kızıma vereceğim. Bunu bahçesine koyacak. Böyle arkadaşlar. Bu uzun çiçeğin açtığı zaman çiçeği göstereceğim size. Ben de çok merak ediyorum. Bu uzun çiçek bu çiçek. Bu cins bir çiçek bu. İsmini bilmiyorum. Bilen varsa söylesin. Bak burada biberim tek kaldı. Bunun içine de gübre koydum. Toprak koydum. Bugün bakım yaptım. Bakın kıvırcıklar ne güzel oluyor. O iki günde de büyüdüler ha, inan ki. Vallahi çok güzel oldular ya. Ay ben çok seviyorum böyle bir şey. Mahsul verdiği zaman hoşuma gidiyor.
Ah, camı açamadım. Bu da apartmanın yan tarafı boşluğu. Apartman boşluğu. Telefonun odası gibi. Bu benim odamın camı. Dışarıdan üstte öyle gidiyor işte kat kat. Burası 20 daireli bir apartman burası. Kalabalık apartman. Yani en kalabalık apartman olan yer burası. Rami'de 20 haneli apartman yok. En kalabalık apartman. En kalabalık, en uygunsuz insanlar var, uymayanlar var. Ama apartmanımızın içini boya yaptık. Boyattık. Canı isteyen para veriyor, istemeyen vermiyor. Çatısını yaptırdık. Çatısına isteyen veriyor, istemeyen vermiyor. Böyle bir uyumsuz insanlar var yani. Nasıl anlatayım ki? Karşı dairemizdeki rüzgar çıktı. Kişi ilgileniyor o şeylerle, yönetici yok bizde. Temizlikçi de yok. Herkes kendi katını temizliyor. O yüzden öyle uyumsuz insanlar var. Kadına 5000 lira zarara uğrattılar. Bana ne diyor, ben vermem diyor. Yani böyle rahat insanlar var işte. Allah akıl fikir versin. Kul hakkına giriyorlar. Farkında değiller. Arkadaşlar size iyi akşamlar diliyorum. Şimdi ezan okunacak. Ben de hazırlığımı yapayım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın. İzleyenlerden rica ediyorum. Desteklerinizi bekliyoruz. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.